Herkese merhaba arkadaşlar, kardeşlerim, ne yaparsınız, ne edersiniz, nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar bugün harika bir videomuz var. Bugün çok yine çılgın, ilginç, enteresan, muhteşem bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz benim bir arkadaşım var. Balık Lisesi'nden tanırsınız onu, Mikey. Arkadaşlar yine bugün Mikey'nin bir videosunu izleyeceğiz. Ama bugün bu Mikey ne yapmış biliyor musunuz? Geçen günlerde ne yapmıştı arkadaşlar? Eğer ki hatırlarsanız Hot Wheels'a balığı bindirip böyle döndürüp döndürüp uçurtturmuştu. Bugün de arkadaşlar bu sakız makineleri oluyor. Zaten şu anda görüyorsunuz ekranımızdan. Arkadaşlar adam sakız makinasına balık atacak ve herhalde para verip o balıktan da geri mi almaya çalışacak? Anlamadım gitti arkadaşlar. Değişik bir videomuz var bugün. Lütfen kanalımıza, videomuza başlamadan önce şöyle bir like, yorum yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kardeşlerim bir sonraki videomuzda da yine çok güzel bir balık açılımı videosu gelecektir. Haberiniz olsun. Abiler şimdi öncelikle size şöyle söyleyeyim. Bu Mikey gavurun önde gideni. Yani balıklara pek acımayan, e, birazcık balık düşmanı bir adam gibi görünüyor aslında ama aslında arkadaşlar pek de bir şey yaptığını ben zannetmiyorum. Neden diyeceksiniz? Ha tamam, geçenki bu Hot Wheels videosu tamamen bir çılgınlıktı, bir kötü bir şeydi ama bu videosunda tam olarak ne olacağını ben de bilmiyorum. Şimdi gerçi ben de izleyince göreceğim ama arkadaşlar yani bazen pis işler oluyor, bazen iyi işler oluyor. O yüzden Mikey'e tam da bir karar verebilmiş değilim ama bu Mikey'nin pislik bir insan olduğuna kesin eminim. Çünkü balık lisesindeyken bana az çektirmemişti arkadaşlar. Şimdi videosunu izliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi adam gitmiş sakız almış. Acaba sakıza var mı içerisinde? Bilmiyorum ya. Bir bakalım abi. Bir bakalım. Ee, şu anda şu anda mouse'u arıyorum arkadaşlar. Ekran üzerinde mouse'u arıyorum. İnşallah mouse'u bugün bulursam bugün videoyu izleriz gencolar. Geçenlerde bu arada şu alttaki şeridi de kaldırmayı unutmuşum. Bugün onu da kaldıracağım.
And I was like thinking, maybe I should turn this into a cool aquarium.
Evet. Başladık. Acaba biraz ses versek mi ki? Mikey'e biraz ses verelim de Mikey'nin biraz sesi çıksın ya.
Maybe if they turn it when the fish are inside, it can go around and around and around.
Ha, sakız da var arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz.
In the back it says turn.
Yan tarafta da hemen sakızları gördüm.
So you put a coin in.
Abi adam bunu akvaryuma çevirecek.
So guys, we're gonna put our coin in, a quarter, and when we turn it, a fish is gonna come out instead of gumball.
Sakız şeyini akvaryuma çevirecek. Mikey'e geçen telefon açtım dedim.
The cool part about it is when we put our quarter in and when we turn it, the fish is gonna be going inside.
Ama Mikey Mikey dedim ya. Anne dedim bu video konularını nereden buluyorsun dedim. Dedi ki tuvalette buluyorum dedi. E dedim zaten böyle dedim boktan konuları dedim nereden bulabilirsin?
Imagine this aquarium like sitting on like your desk at work or something.
Şaka maka yani insanın aklına gelmez.
Kind of thing.
Bu nasıl bir video konusudur ya?
That would be a cool like impression. And then if they want it, all they gotta do is just put a quarter in and make sure they have a cup underneath, and they can bring home their own pet fish.
Adam şu anda sakız makinasını görüyorsunuz. Sizin o bir lira atıp da arkadaşlar aldığınız sakızı, adam sakızın makinasını almış ya.
This is gonna be the first ever gumball machine aquarium. We got the gumballs right there.
Ama yalnız Mikey'de bir pislik var.
I might add this to the aquarium just on the bottom.
Balıkları küçük alanlara koymayı seviyor.
That way it looks like it's like a little like aquarium decoration, but instead of rocks, it'll be gumballs.
Lan insan bunun bari büyüğünü alır ya. Yalnız canım sakız çekti. Canım sakız çekti.
All right guys, so we're gonna turn the gumball machine into a fish aquarium.
Mikey de bu. <laughs> E, yavrum Mikey.
I believe this screws off. I'm not sure.
Oh. Oh, just like that.
Oo. Mikey'i seviyorum.
Out just like that.
Mikey'i seviyorum.
And now we have our aquarium.
Bok işler adamı <laughs> Mikey.
Now we're just gonna attach it back just like that, guys.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir aletimiz var. Birazdan bu aletin içerisine balık girecek.
We're gonna add some stuff in there.
Canlı balık girecek.
We're gonna add the water.
Canlı balığı da abu görmüş olduğunuz Mikey yakalayacak arkadaşlar.
Let's catch a pet fish for our gumball aquarium. Guys, right here in the back, put your quarter in right here in the back, and then you turn it right here.
Mikey. Ve akvaryum balığı yakalayacak bu arada. Ana yine unutmuşum lan. Şu alttaki şey var ya.
And then the fish is gonna just slide all the way down.
Onu çekmeyi unutmuşum.
We're gonna add a pet fish. We're gonna catch a pet fish.
Ha gitti.
Oh man, this is gonna be sick.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Suyun içinde şu anda balık yüzüyor.
So we're gonna get the gumballs right now, add 'em in so it can be like little decorations for our aquarium.
Bu nasıl bir dere? Bu nasıl bir nehir? Ben anlamış değilim yemin ederim ya.
Not a lot, but just a little bit.
Alttaki vatozdu. Kara vatozdu yüzen.
So it's just gonna bring like, just like a little bit of the tank in the bottom, so it looks like rocks in a natural aquarium.
Normal balık değildi. Kara vatozdu. Oğlum şöyle akvaryum balıklarını suda görünce var ya bir ayar oluyorum. Bir değişik oluyorum ya. Gidip hepsini alasım geliyor. Hepsini dızlayasım geliyor arkadaşlar.
We're adding the gumball, not too much, just a little bit.
Hepsini dızlayasım geliyor.
This is gonna be sick. I never in a million years thought I would be making an aquarium out of a gumball machine.
Mikey'nin parası sakıza yetmemiş.
Guys, you know how in aquariums they use the rocks, you know, you know, on the bottom of the aquarium.
Canım sakız çekti lan. Yemin ederim canım sakız çekti ha.
Well, these are the rocks for this aquarium because it's a gumball machine, so I use gumballs.
Ay şerefsiz Mikey, göz var nizam var, insan bir tane uzatır lan.
You know what, guys? I decided I wanna make this an awesome real life gumball aquarium.
Vallahi canım çekti lan. Canım şu an sakız istiyor.
So I'm gonna go to the pet supermarket real quick. All right, guys, we're at Pet Supermarket. I need colors that's gonna make it pop.
Pet süpermarketinden gitmiş. Şimdi ne almış?
Like, wow, these are cool looking rocks that we're gonna add to the aquarium.
Akvaryum taşı almış. Şimdi başka kanal olsaydı derdi ki Mikey Mikey o akvaryuma salınım yapıyor derdi.
Let's get a little decoration. Nemo? Should we add Nemo in there? That would probably look pretty sick.
Aa, ne kadar güzel. dokuz euro.
You know what?
dokuz kere dokuz seksen bir mi abi?
I'm getting Nemo.
Evet seksen bir.
Finding Nemo.
Şu an şu alet şu şu dekor seksen bir lira.
Let's go find All right, guys, so we got our aquarium rocks.
Vay anasını satayım, kadere bak.
So what I'm gonna do is I'm gonna get the bowl, unscrew it, flip it upside down, add the rocks, fill up the water, let it sit upside down with the bowl so the water can stay in, catch the pet fish, add 'em in, then flip it back over to unscrew, then add the corner, then add the quarter, turn the little handle right there, and a fish will come out and spit 'em out, guys.
seksen bir lira. Paraya bak be. Yalnız var ya adam her seferinde farklı bir kum alıyor. Fark ettiniz değil mi? Şaka maka bir yana ben de anlamıyorum.
This is this is gonna be sick.
<laughs> Şaka maka bir yana ben de anlamıyorum.
When you add a quarter in, we're gonna turn it, and the fish is gonna come out here.
Evet arkadaşlar bu oltayla şimdi balığı tutacak.
And guys, we're gonna turn this slide facing the water.
Şerefsiz Mikey.
So when we add the quarter in and he's sliding down, he's gonna go whoop.
Ulan Mike, ulan Mikey.
And guys, this is not the fish.
Bu arada bugün çayımız yok arkadaşlar maalesef. Neden?
It would only be in there for a second.
Çünkü çayı koymuşlar ama demlemeyi unutmuşlar. Gidiyorum şöyle çaydanlığın üstünü şöyle yaptım.
Right back to the water. Guys, fish wanna have fun too.
Çay gelmiyor.
You know how when you were young, you loved going to the playground.
Meğersem demlememişler.
I got the water in the gumball bowl.
E ne, ne şartlarda yaşamaya çalışıyorum ya.
We're gonna put it on the, uh, machine right now and go catch a pet fish.
Fanus gibi olmadım arkadaşlar.
All right, guys, before we catch our pet fish for the bubblegum aquarium machine, I'm gonna announce the winner from the last trivia question.
Oltana bak ya.
And it's Angelo.
Şimdi buradan bizim Batuhan'a seslenmek istiyorum.
Sorry, I didn't say your last name. I couldn't pronounce it.
beş metreyle yakalayamadığın balıklar kardeşim.
You for the shout out there.
Adam şimdi ya, bununla yakalayacak.
Guys, you can be shouted out too in the next video.
Haberin olsun ha.
All you gotta do is answer the trivia questions and comment your answers down below.
Yalnız birazdan suyun içinden çıkacak olan balıklara iyi bakın.
There'll be a trivia question at the end of this show, so be sure you watch till the end, answer the questions, and you could get shouted out in the next video.
Acayip balıklar çıkacak çünkü. Acayip acayip balıklar çıkacak. Beklemeyeceğiniz balıkları yakalayacak.
Let's go catch this
Next video diyor. Bak yeni video diyor. Ya, biz de biliyoruz ya bir şeyler.
aquarium. I'm gonna drop this right here.
Onlar
Oh my gosh.
ya Joker ciklet ya Frontosa. Frontosa olabilir mi lan onlar?
Guys, I can just pick and choose which ones I want. Oh my gosh!
Joker ciklete de benziyor ha.
Look at over here! Millions!
Arkadaşlar bunlar bunlar kesin buraya atıyorlar ya.
Millions of fish.
Bu balıklar buranın balıkları değil bence ya.
No. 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 Come on, not, not a big one this time.
Vallahi değildir ya.
Nope. Nope. No, you guys are too big. You don't understand.
Bak et bağlamış arkadaşlar, görüyor musunuz? Ucunda et var şu anda.
No. Oh my gosh, where are you guys coming? No, you are definitely... Got me. Guys, look how crazy these rocks are in Miami.
Oradaki balıklar gelmedi. Şimdi buradaki balıklara deniyor.
Dropping down my piece of bread. Look, no! No.
Şu siyah beyazları yalnız merak ettim ya.
No, I need one that's gonna fit.
Zebra değil arkadaşlar. Zebra değil ama Joker cikletli herhalde.
No. No.
Bu Frontosa da değil.
No.
Frontosa daha etli butlu bir şey oluyor.
You guys are too big, man.
Bu o değil. Oo, büyük bir balık geldi. Büyük bir balık geldi. Ne bu? Green Terror mu?
Oh my gosh.
Yok arkadaşlar, balıklar var ama balıklar gelmiyor.
Oh my gosh.
Aha yakaladı lan.
Oh my god, guys, he is way too big for the aquarium.
Ne yakaladın reis?
Cool fish. He would probably look good in the aquarium, but I have a feeling that there's a better looking aquarium fish in one of these rocks.
Bu ne biçim balık lan? Bu akvaryum balığına pek benzemiyor ama akvaryuma girer arkadaşlar.
Let's go find the perfect aquarium fish.
Sonuçta tatlı su balığı.
Dropping another little piece down.
Ama bizim bizim beklediğimiz balık değil ya. Benim gördüğüm başka bir balıktı sanki ya.
Oh my gosh.
Başka bir balık yakalayacaktı diye zannediyorum.
I'll take him. Eat. Eat the whole thing. Eat the whole thing.
Mücevher balığı. Bakın.
Oh, there's bigger ones coming.
Ben o balığı bekliyordum. Mücevher balığı geldi.
Oh, no, no, no. You're too big. You're too big. Oh, he took it.
Hadi be mücevher, yakala lan şu yemi. Arkadaşlar Midasları görüyor musunuz?
Look at those.
Alp'in Midaslarından.
Cool exotics here.
Ulan burada dört yüz lira la o balık, dört yüz lira.
What are they doing? Fighting?
Vallahi diyorum dört yüz lira. Çifti dört yüz lira, beş yüz lira, altı yüz lira. Orada bedava. Ya, git hacılı arkadaşlar, git oradan dızla ya. Hemen toparla gel ya.
Wow, crystal clear water.
Vatozu görüyorsunuz mu? Kara vatoz.
Right there.
Şöyle şöyle geziyor.
We got, oh, that's Nemo.
That's Nemo! Oh my gosh, he went in the rocks.
Midas gibi. Oğlum bu balıklar olan orada beş beş kuruş etmiyordur la.
Oh my gosh. Oh.
Vallahi oradan orada beş kuruş etmiyordur ya. Baksana köprünün altında. Bu Midas'a, bu Mikey'e bir gün burada bir şeyler olur ya, bilmiyorum artık ne olur.
Orange fish with
Habire köprü altlarında.
The cops is coming. The cops is coming.
Aa, polis geldi.
Guys, what kind of That's not a pleco.
Ceza yazacak Mikey'e. Şu vatoza bak. Vatoza bak, vatoza.
In the dirt, in the, uh, in the weeds. Is he gonna come out? There's two beautiful.
Suda vatoz görünce var ya bir değişik oluyor. Muhteşem oluyor ya.
Please come up.
Vallahi abi gidip yani yakalayasım geliyor da bizde öyle şeyler yok ya.
Eat the whole thing. Eat the whole thing.
P. Aha yakaladı. Geri bıraktı.
Grab it.
O nasıl bir olta la? Balığın ağzına nasıl girecek ki? Vallahi mücevher balığı. Yemin ederim mücevher balığı arkadaşlar. Yemin ederim mücevher balığı.
Watch this.
Mücevher balığı da var ya köpek gibi ürer ha. Yani domuz gibi ürer daha doğrusu. Domuz böyle hani çok çok ürer ya arkadaşlar. Domuz gibi ürer. Bir de kendisi bakar. Bir de kavgacıdır. Aha. Görüyor musunuz? Mücevher cikleti çifti. Aha erkek yakalandı. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Mücevher balığı arkadaşlar, akvaryumcularda satılan mücevher balığı. Tabi şu anda şurası delindi. Orasından kanca çıktı.
Comment below if you know
E tabi bu adam vicdansız ya. Vicdansız Mikey.
him over.
Yalnız kıpkırmızı renk, form efsane balığın, görüyorsunuz değil mi? Doğada olunca böyle oluyor.
Like, is this not like one of the most beautiful little creatures?
Beautiful, o çok güzel diyor. Ha, biz, biz biliyoruz bu işi ya. Biz, biz bu işi biliyoruz ya.
Guys, I think we're
Yalnız var ya şerefsiz, o balığın ağzını deldin ya.
any other fish that is
Ne bileyim ciklet balığın ağzına da delmeyeydin ya.
beautiful pet fish for the Gumball Aquarium machine.
Şimdi bunu mu koyacaksın reis? He, bunu mu koyacaksın? Oğlum bari küçük bir balık yakalayaydın lan. Görseli güzel olurdu. Gerçi mücevher balığı koyacak adam. Görsel daha nasıl güzel olabilir ki? Mücevher balığı gerçekten güzel abi.
Awesome. All right. So
Sakız makinasına birazdan balık koyacak kardeşlerim. Sakız makinasına birazdan balık koyacak. Ona bir lira verin ya. bir liramız yok mu? Vallahi yerde yerde yirmi beş kuruş buldum.
right here.
Hadi Mikey. Sakız eskiden yirmi beş kuruş değil miydi? Bana bir tane ver ya.
Connect. Let's first and then
Yakaladım ha. Yine yakaladım. <laughs> Reflekslerim iyidir ya. Vay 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 vay. Siz sakız makinesinden sakızı zor alırsınız. Mikey sakız makinesini alır. Öyle bir, öyle bir ağ bu da.
Trivia, trivia, it's trivia, it's time for trivia, trivia.
Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum.
Time for trivia.
Bir saniye.
It's time for trivia.
Söyleyemiyorum. Bu fareyi bulamıyorum anasını satayım.
Time for
Arkadaşlar bu Mikey balık lisesindeyken de böyleydi. Ya durduk yere böyle şarkılar söylemeye başlardı. Yani hoca buna kızardı ama bu Mikey yine bir tarafına takmazdı. Bakın arkadaşlar sesi sanki güzelmiş gibi yine bu videoda da bir şarkı söylüyor. Anlamış değilim yani. Gerçekten anlamış değilim. O ses Türkiye'ye katılacak herhalde. Tekrardan Türkiye'ye gelmek gibi planları olabilir yani. Bilemiyorum Mikey'in. Ama bu Mikey iyi yani sağlam papuç bir adam değil yani. Görüyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Adam cikleti nereye koydu ya?
trivia. So trivia question number one, how many times did I miss hook set on a pet fish? Trivia question number two, what store did I purchase the straws for the bubblegum machine?
Anlamaya çalışıyorum da.
And trivia question number three, it's gonna be a tricky one, so make sure you comment your answer.
He. Yo ya.
Was it a penny, a nickel, a dime, quarter that I added in the back of the gum machine?
Allah Allah. Lan oğlum öyle olmaz lan. <laughs> Ya şaka maka bir yana abi.
So guys, comment your answers below.
Adam yine yaptı yapacağını. E, gitti sakız makinesine balık koydu. Yani bugün de bizi şaşırtmadı ve beklentimizi yine karşıladı. Ha tabi oradan çalıştırıp da balığı alsaydı gerçekten çok iğrenç bir vahşet olabilirdi ama Allah'tan böyle bir şey yapmadı. Arkadaşlar şöyle söyleyebilirim size, bu adamın yani güzel videoları var ama bazen böyle saçma videoları da olabiliyor. Bu video güzeldi ama güzel bir videoydu. Her ne kadar şu kadarcık bir alana koca cikleti koymuş olsa da sonuç itibariyle o orada yaşamayacak arkadaşlar. Video kapandıktan sonra şöyle yapacaklar. Tamam la toplanın hadi bana da atın gidiyoruz. Ay yeter bu kadar diyecekmiş gibi bir tipi havası var bu Mikey'nin. Ben bu Mikey'i zaten tanıyorum biliyorsunuz. Kardeşlerim güzel videoydu. Mikey'e teşekkür etmiyoruz. Bakayım bir videonun sonunda bir şeyler oluyor mu abi? Şöyle bir kamerayı bir şöyle yapalım.
Guys, you can be shouted out in the next video.
Abi bu burada like Mike istiyor.
I hope you guys enjoyed the show. Be sure drip too hard.
Biraz ileri sarayım. Aa bu anı görmemiz lazımmış ya. Bu, bu anı bizim görmemiz lazım. En iyi anı görmemişiz ya.
Shouted out in the next video. I hope you guys enjoyed the show.
Yeni video falan diyor.
Be sure to give this video a thumbs up if you enjoyed it.
Arkadaşlar size bir like yorum yapın. Kardeşlerim sizlerden şöyle güzel güzel like'larınızı yorumlarınızı bekliyorum.
Catch you next time.
Haberiniz olsun.
The water and the rocks is in. I connected it.
Bakın. Şimdi de suyunu boşalttığını gösteriyor. Diyor ki bana diyor sövmeyin kardeşlerim diyor.
Oh no.
Bakın diyor ben balığı gönderdim diyor.
It's dripping.
Sövmesin kardeşlerim diyor.
Drip too hard.
Video bu kadardı. Şöyle kameramızı bir şöyle çekelim. Videomuzu bir durduralım. Arkadaşlar lütfen like atmayı, yorum yapmayı. Mikey'den sonra dedim ben, ben de dedim bir takipçilerinden like yorum isteyeyim. Ya dedim benim başım gelmiyor. Arkadaşlar sizlerden şöyle güzel güzel like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Yarın yine efsane bir açılış videosuyla beraberiz. Yarın dediğime bakmayın arkadaşlar. Yani bir dahaki videomuzda. Bu arada kardeşlerim size şöyle de bir haber vermek isterim. E, M A Dora Instagram adresinden canlı yayınlar açıyoruz. Akşamları gece böyle saat on gibi dokuz gibi civarlarında e, canlı yayınları açıyoruz. O canlı yayınlara katılmak isterseniz M A Dora Instagram adresinden de beni takip edebilirsiniz. E, Eğer ki sorularınız varsa kardeşlerim oradan ya da buradan bana gönderebilirsiniz ama buradan cevap almanız daha kolay olur. Çünkü orada gelen mesajın üstüne bir mesaj daha geliyor. Gelen mesajın üstüne bir mesaj daha geliyor. Öyle olunca arkadaşlar sıkıntılar oluyor. Göremediğimiz çok zamanlar oluyor. Ama kardeşlerim oradan da Instagram'dan da cevaplıyorum. Buradan da cevaplıyorum. Haberiniz olsun. Eğer ki sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir de kardeşlerim böyle hani eğer ki izlememizi istediğiniz değişik balık hayvan videoları falan varsa bunları bize söyleyebilirsiniz. Ben de onlara bir incelerim. Eğer ki güzelse, bu Mikey gibi kırık kırık adamların videolarıysa o zaman sizlere izleyip böyle gösterebilirim. Bu Mikey'nin daha tuvalet videosu var. O tuvalet videosunu hala çekmedim. Abi o tuvalet videosu da gerçekten efsane olacak. Birazdan onu da çekeceğim inşallah. Bir sonraki günlerde de onu size yüklerim, gösteririm. Abi adam şöyle bir size spoiler vereyim mi? Abi adam tuvalet alıyor. Bildiğiniz klozet alıyor ve o klozetin içerisine balığı düşürüyor mu koyuyor mu tam çözebilmiş değilim. Hani bu normalde klozetlerin arkada bir su haznesi olur ya şöyle dikdörtgenlemesine. Arkadaşlar herhalde orayı yapmaya çalışırken klozetin içerisine gerçekten balık düşürüyor diye bir sahnesi aklımda. Ee, yani enteresan videolarla karşınızda olacağım. Kardeşlerim kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evde kalın. Kendinize iyi bakın. Kuzum görüşürüz.